Şenlik bayramda olsa içimizdeki dinmiyor yara. Be kanka. Seçenek yokmuş dediler, bizi bir kenara atıp gittiler. Ne oldu demeye kalmadı, şans yüzümüze gülmedi bizim. Anca güldüler, anca sövdüler, hayatı bana zindan ettiler. Gördüklerime değil de yalancılara çok kızdım. Bizi kandırıp attılar, sonra da sattılar. Ne oldu da gördük sanki o günlerimizi. Bir kazancımız olmadı bu zamandan. Huzuru bulmak istedim bu zamanda. Biz bulamadık kardeş. Siz de kendinize iyi bakın. Kaybetmeyin bu anda. Kendinizi bulmak zordur. Biraz alışmak gerekir dost.